Merhaba, ben Köstekka ve bugün sizlerle LSPDFR'da şu ana yol devriyemize, yani şu otoban devriyemize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önceki videoda demiştim, bu aynı aracın sirensiz versiyonuyla devam edeceğim diye söylemiştim. İşte gördüğünüz gibi aynı aracın da böyle hani daha bir kamuflajlı hali diyebilirim. Daha bir belli olmuyor falan. Daha havalı şeyli. Merkezcim canım. Varsa bir şey.
All units, officer needs assistance in...
Officer activating, ona başkası baksın abi. Önceki videoda böyle başlamıştı. Bir memur panik butonuna bastı diye. Oyun saatiyle saate bakıyorum hemen, saat sabaha doğru 5'e geliyor. Rüzgar gülleri çalışıyor. Her şey tıkırında abi. Sessiz sakin. Araçlar geçiyor. Oh mis ya. En güzel abi Los Santos'ta polis memuru olacak. Aracın içine gene bir bakıyoruz hemen, tabii şöyle lastiği çevireyim. Polis bilgisayarımız var. Bir tane tüfeğimiz var. İki tane tüfeğimiz var. Arkada da bakınca şu an Walking Dead'in sezon 1 episode 1 başlangıcı aklıma geldi ve duygulandım, evet. Her neyse, merkez var bir şey gönder gelsin.
Citizens reporting a suspect resisting arrest in...
Tamam. Merkez anlaşıldı, ben gidiyorum oraya. Ne çalınmış abi? Para kamyonu çalınmış, evet. De merkezcim, ben şimdi oraya nasıl gideceğim, bir onu da bana şey yapaydın. Benim öteki yola girmem lazımdı. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok artık, ters şerit. Sen ne yapıyorsun ya? Jip kafayı yedi. Şöyle o zaman ben şu sirenimi yakaraktan, bu bayağı aşırı acil şey sireni, evet. Bu bayağı aşırı acil, böyle hani gitmem lazım sireni bu. Şöyle emniyet şeridinden gideyim çünkü aman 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 araç sürt, aman abi sürttük işte ya. Ay öbür tamponda gitti, her neyse. Hız yapmam lazım. Açın yolu. Çekilin yoldan, bir bela geliyor. <laughs> Aç yolu, aç yolu, aç yolu, aç yolu, aç yolu, aç yolu. Ters şerit mers şerit yok. Bam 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 abi. Aracın zaten birazdan önünü keseceğim. Hadi. Aman amanın amanın amanın, değmesin yağlı boya, değmesin yağlı boya. Ve şu ikinci sirenimi kapasam nasıl olur? Kapattım mı? Kapattım. Evet, buradaki araç çalınmış. Karşıdan bir destek ekibimiz gelmiş. Önünü kesmeye çalışıyor. Yalnız bu hiç hoş bir yere gitmiyor bunun sonu. Ters şeritte adam kovalıyoruz. Güzel hamle, güzel hamle, güzel hamle.
Los Santos PD demeye üşenmedim ya. Anons yapan memur. Bizim şey siren durmuş. Şöyle hemen merkezden pit için izin isteyeceğim. Yani çarpıp durdurmak için, çünkü abi merkeze izin vermez ki. Abi trafik çok yoğun diyor, hayır. Önünü mecbur ben gene kesmeye çalışacağım. Hocam, hocam ateş etme, ateş et. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Abi trafiği şeye verdin, velveleye verdin. Niye ateş ettin ki? Sen de gir kendi şey. Aa. Abi mecbur çarptım ya. Normalde yasak şu an benim çarpmam. Merkezden izin almamız lazım. Adam. Oğlum polis arabalarının önüne atlıyor, çılgına bak. Ya normalde merkezden izin alıp şey yapmamız gerekiyor. Aa, aferin abi. Need for Speed oynuyoruz ya biz burada. Hemen yardırın abi. Hemen hemen ha. Koştur koştur. Aferin oğlum. Merkez bir daha izin istiyorum. Dur. Merkez de haklı şimdi. O. Şu tutturdum. Yaklaşsam bir arkasına izin isteyeceğim. Siz ne yapıyorsunuz arkada, debeleşiyorlar. Şu. Aa, jip, aferin sana abi. Çekil çekil çekil. Aha. Merkez izin ver artık. Merkez gözünü seveyim. Tamam, izni aldık. Şimdi yapıştırabiliriz. Aferin abi, bana çarpın. Bana yapıştırmayacağız. Arabaya al işte, ben de sivilin arabasına çarptım. Sivil de bana çarptı, intikam alıyorlar. <laughs> Çek, ben sana sağ çekti. Adama hiçbir araba, zırhlı araba. Hiçbir şey olmuyor ki. Ha. Durdu. Yarı kel adam. İn araçtan. Aracın haline bak. Olduğun yerde kal. Koşma. Ateş açarım. 3 kere uyarı ateşi açacağız. Ay gerek kalmadı. Ne oluyor ya? Tamam değil mi? Doğru adam. Oo, <laughs> ilerisi karakol zaten. Nereye kaçacak? Uyanık. Tamam.
Gonna hunt you down.
Ey ey ey. Arabanın haline bak. Ay. Hayvan herif. Yuh yuh. LSP'de şu an önceki videonun tekrarını yaşıyoruz ha. Aynı şekil bak. Gene crash verdi falan. Neyse. Ben bu aracı çektireyim. Crash'i tekrar düzelteyim. O zaman ne yapacağız? Sonraki ihbarı bekleyeceğiz yani. Hadi hoşçakal. Evet arkadaşlar, hepsini hallettim. Geri burada geldim. Bekliyorum. Lambalarımı yaktım. Bir de önceki videoları takip eden arkadaşlar için bir şey soracağım. Yanlış hatırlamıyorsam lspdfr bölüm 2, tamam mı? Ben gene Grand Sonora Desert nere oluyor ya?
Grande Sonora Desert units respond code 2.
Tamam, alalım. Biri intihar ediyormuş da ona başkomiseriz yani, bak dediler. Bütün sirenleri yakacağım, araçlar dursun. Hatırlıyor musunuz? lspdfr bölüm 2'de burada default, yani oyunun kendi verdiği araçla <laughs> böyle grafik modu yok, bir şey yok. Eski bilgisayar. Grafikler yok. Ama işte şimdi size bu kalitede bu görseli sunmak gerçekten benim hoşuma gidiyor. Umarım sizin de hoşunuza gidiyordur. Umarım seriden memnunsunuzdur. Şöyle bir şey var. Videoda dediklerinizi yapamamış falan olabilirim. Çünkü bu videolar depo videosu. Ben bu videoları tahminen Mart'ta falan atacağım. Ne Mart ya? Mayıs'ta atacağım. Kafa gitti. Zaten biz Mart'tayız. O yüzden hani sivil polis, mivil polis demiş olabilirsiniz. Şey isteniyordu. Şu an aracı tek elimle sürmeye çalışıyorum ha. Sivil polis isteniyordu. Sivil polisi yapamadım. Niye yapamadım? Ya yapacaktım. Sonradan bu yeni araçları yükleyince vazgeçtim. Bir de size şöyle bir soru soracağım. Hani her videoya farklı araçla çıkalım mı? Yani her videoda farklı araç kullanalım mı? Evet diyeceğinizi bildiğim halde bu soruyu soruyorum. Bana çok büyük eziyet olacak ama sizler için değer. Ve bölgeye gelmiş bulunmaktayız. Yol kapanmış. Paramedik yani ambulanslar bölgede hazır durumda. Şöyle ben bir kaydımı da başlatayım da video kapak fotoğraf için lazım olur falan. Bir yeri kapatmamışlar. Burası zaten tek yön. Burayı da bari benim aracım kapatsın ki bir işe yarayalım. Değil mi? Peki. Şimdi. Değil mi? Herkesin lambalar yanıyor. Şerif var, trafik polisleri var, itfaiyeciler var, paramedik var. Adam kendini nereden atacak? Oğlum oradan atlasa ölmez ya. Ha. Ölür mü oradan atlasa ya? Bence ölmez. Neyse gene memur da konuşuyor. Aa, kadın. Bayan memur.
Hi.
Pardon. Merhaba. İşte merhaba. Ha, oraya gitmenin bir yolunu bulman lazım diyor ve onu ikna etmen lazım falan diyor. İyi şanslar. Hadi bakalım. Gidelim şey yapalım. Gideceğiz, onunla konuşacağız. Ben video dışında oynadıklarımın hepsinde adamlar atladı. Ama bir videoda bir kere şey yapmıştık. O ben bir bölümümü hatırlamıyorum. Belki hatırlayanınız vardır. O bölümde atlatmamıştık. Adamı kurtarmıştık. İnşallah kurtarırız gene. Şimdi bir şey diyeceğim. Ona derken ben atlamayayım. Bir kere öyle olmuştu. Ben onu kurtarırken ben atlamıştım. Bakın polis jipi. Görmeyi özledim ya. Ha. Hey. Bak yaklaşmıyor. Şimdi sana yardımcı olmam lazım. Ne olduğunu anlat. Sana yardımcı olabilmem için. Evet. Bastı küfürü. Hocam. Bak.
Karın bekliyor. Yapma dedik. Biz dedik. Sence eğlenceli misin? O öldü diyor. İşte şimdi ayvayı yedik. Aşağı inmeli ve benimle konuşmalısın dedim. Hayır, burada kalacağım dedi. Atlayacak mı? Ay. Oğlum madem kafana sıkacağım, buraya niye çıktın ya? Neyse ya, yapacak bir şey yok artık. Adam direkt sıktı kafaya ya. Ana gitti da. Hayır hayır. Ciddi diyorum, böyle bir şey olamaz ya. Şomazlıktan başka ne bu ya? Cidden ne yani bu? Neyse. Hazır bizim merkez şuradayken işte çıktım merkeze. Şöyle geziniyordum da bir tane motorlu geldi burada önüme. Öyle bir rutin bir kontrol abi. Hemen merkezden bir Sanchez'in şeyi isteyelim de.
We've got an officer requiring assistance in San Andreas. Respond code 2.
Ne olmuş ne bitmiş falan. Onu bir isteyelim abi.
Target license plate 29 David Sam Young 4 8 6 no 1099.
Var mı herhangi bir... Ne oluyor oğlum? Domuz çıktı. Tamam. Herhangi bir şey yokmuş. Tamam, adam peşini bırakabilirik. Şöyle sağdan sağdan. Saat olmuş akşamın 8'i. Şöyle sağa dönelim. Şuradan gidip otobana çıkıp otobanda bekleyeceğim. Sanki az hız yapabilirim şurada gibi ya da hayır. Şu aracın da bir plakasını merkeze bir kontrol ettirteyim de. Ondan sonra bu aracın da bir şey yoksa otobana gireceğim. Sağa dön ne olur? Aynen. Yerim.
Suspect's license plate 07 Nora Adam George 4 3 2 no 1099.
Bakıyoruz. Var mı bir şey? İyi. Normalde bu araçlarda şey oluyor. Yani çoğunda bir şey oluyor. Şöyle dayıcım, sen oraya gittiysen ben de stop lambalarımı, ya tam stop lambası da sayılmaz gerçi bu da. Yani devriyede olduğumu gösteren şu lambalarımı yakayım. Şuradan araç çıkmadan şu dolmuşun arkasına takılayım. Biraz da böyle şey yapalım ya. Araçların plakalarını falan kontrol ettirelim değil mi? Sürekli ihbar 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 nereye kadar? Bu araçta var mı bir şey? Bakıyorum.
Target license plate 06 Union Ocean John 8 8 3 no 1099.
Evet. Yavaş gidiyor, bir şey olsun sanmam. Tamam, sigortası falan var, her şeyi var. Şu araç'a bir kontrol ettirebilir miyim? Şöyle dönersem çizdirmeden. Evet, şu aracı bir kontrol ettirelim. Jeep geçti.
Bu ne? Karavanlı araç geçti. Şu araçtan bir şey çıkacak gibime geliyor. Emperor 2. Bu arada hani bir tık siren ayarlarını düşürmeme rağmen hala çok güzel bir görüntü var.
Suspect license plate 03 Frank Boy Edward 3 3 suspicious vehicle in units respond code 3.
Evet, bakıyoruz, bence bir şey çıkacak demiştim. Yok. Ama aradığımız şey ayağımıza geldi. Merkezden şüpheli bir araç ihbarı geldi. Anlaşıldı, merkez, olay yerine gidiyorum. Şöyle lambalarımı yakıyorum. Şöyle yaparaktan. Ne oluyor oğlum burada? Ne yapıyorsunuz oğlum? Olay çıkmış burada. Ne, mahalle kavgası mı yapıyorsunuz oğlum? Adam kaçıyor bak. Kaça kaça kaç dalıyorsunuz oğlum? Ne oluyor her neyse. Şuradan şüpheli bir araç. Yalnız o nasıl bir araçsa yardırıyor. Yetişemiyorum. Şu an map'ten takip ediyorum da. Ha, yetiştik, tamam. Of. Ne oluyor oğlum? Bir yerde bir şeyler patladı ha. Şöyle ben soldan soldan. Sağdan sağdan. Da aslında 1.99 milimiz var. Sirenlerimi yakabilirim değil mi tamamen? Yakarım, niye yakmayayım? Otobana çıkıyorum. Şşş, bu ihbar son ihbar olsun mu? Ya siz şimdi uzun video istiyorsunuz. Ya bilmiyorum. Şimdi uzun video istiyorsunuz da ben bu videoları iki kere renderlıyorum. Render programından kaynaklanan bir sorundan ötürü. Ondan dolayı hani her zaman böyle uzun videolar olmayabiliyor. Trafik bugün güzel ya. Baya güzel işliyor yani, sağa sola çekmeler falan. Baya sürücüler iyi. Şimdi araç kazı sahasında mı? Yo. Bu GPS bizi yanılttı mı ya? Direkt arkamızı dönsek sanki oraya mı gidiyorduk? Yo. Şöyle sağa doğru, çok mu hızlıyım acaba? Biraz yavaşlayayım. Sürücüler cidden iyi ya bugün. Sirenimi değiştirdim. Şöyle köprü altı işler. Köprü altı işlere girmeden. Bu arada Shadow Play gerçekten FPS düşürmüyor. Hani harika bir program ya. Cidden. Yerim yani. Action'da mesela 30 FPS yukarısını almak zordu. Şöyle aradan aradan. Ama ben şu an 60 FPS alsam bile siz videoları 60 FPS göremiyorsunuz. Bu arada sağdan gideceğim, ne olur ne olmaz. Neden? Camtasia videoları 60 FPS renderlamıyor. Hocam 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 ama sağa çekme. Heh. Tamam, ortaya doğru yaklaşayım. Karşıdan gelenler onların sağına, buradakiler de bizim sağımıza geçsin. Aa, devriye ekip bekliyor. Camtasia videoları öyle renderlamıyor yani, kısacası bu. Şimdi tamam, kısa bir süre içinde geldik sayılır. Bu arada adam zigzag çiziyor, evet. Abi of, iyi tamam, oradan da güzel kurtardık. Yalnız ben hiç sanki öyle uzatmadan direkt şuradan şey yapabilirim. Adam çok hızlı gidiyor. Acaba spor bir araba mı, o yüzden mi ihbar edildi?
Daha göremedik aracı ama ışıklarımı kapattım. Şöyle. Zaten polisiz, geçiş üstünlüğümüz var. Adam sağa yola girdi. Çok hızlı gidiyor ya. Baya baya hızlı gidiyor ya. Şöyle ben de ortadan sağ yola geçtim. Sağ tarafımızda bir hapishane var. Şivem kaydı. Baclar baclar. Şu an şive ona döndü. Evet, bir spor araç. Ve aynen öyle. Hafif yavaşladım. Arkasına geçiyorum. Bakalım şimdi senin neyin şüpheliymiş. Az daha yaklaşabilirsem plakayı kontrol ettireceğim. Bu arada polis bilgisayarı yükledim ya, onu ben size daha göstermedim değil mi? Şimdi L7B markalı aracımız. Bu ihtimal yeni gelen araçlardan biri, o yüzden marka olarak, model olarak yazmıyor.
Target license plate. David George, a warrant issued.
Evet.
Proceed with caution.
Felony warrant for registered owner. Aranan bir araçmış. Jason Wright. Şimdi o zaman aranan araçsa şöyle, aa bir dakika, yanlış adam şey yaptım, dur. O adam değil, o adam değil, şu adamı durduracağız, dur. Şu adamı durduracağım abi, o adamı durdurmayacağım. Sen devam et, sen devam et, yok bir şey. Heh. Heh. Tamam. Sağa çek. Beyaz marka araçta adam kaçıyor, adam kaçıyor. Merkez, hava desteği istiyorum. İki tane destek ekip istiyorum, anlaşıldı, tamam. Hocam güzel döndün, bravo. En korktuğum şey şu aracın kaçmasıydı. Aa, ne oldu? Aa, dur dalga geçeceğim. Aracı mı çizemedin ha? Atomik lastiklere mi kıyamadım bak sürttürmeyeyim diye ne işkence çektin. Ne oldu ha? Dur dur kovalamayın, dur abi, bekleyin orada dur. Ne oldu ha? <laughs> Yavaş yavaş gidiyor. Dur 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 kovalama, aynen dur orada. Ne oldu, çizemedin? Aha çizdi, kıydın mı arabaya? <laughs> İzleyek azıcık. Oğlum iki tane helikopter geldi, ben bir tane istemiştim, sakin. Neyse her neyse, daha fazla trafiği coşturmadan şöyle ben önünü sanki kesebilir miyim onu? Kesemem miyim? Aracı bir geri çekse şu aradan şey yapacağım da. Şu iki jipin arasından. Aa, adam kaçıyor. Adam kaçıyor. Sen nereye kaçıyorsun oğlum? 50 tane polisin arasından nereye kaçıyorsun ya? Yok yok, sıkmayın ya. Tamam herhalde. Tutuklandı mı? Tamam. Numpad 0'a da bastım. Merkez anlaşıldı.
We are code 4. No further units required.
Hallettik. Merkezde dedi devriyeye geri dönebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar bu araçlar çok güzel. Hani bu araçların içinde de bu araçlarla şehrin içinde de birkaç devriyeye çıkabilirim. Şey yapmayın. Bu arada video 20 dakika veya 15 dakika civarı olmuş olabilir. Şu an sizin için bir ihbar daha alabilirim. Güzelinden bir ihbar gelirse.
Attention all units.
Tamam.
We've got traffic alert in San Andreas.
Merkez anlaşıldı, tamam. Gidiyorum. İntikal ediyorum.
Units respond code 3.
Ana yolda bir bisikletli görülmüş. Bu bizim şey gibi. <laughs> Avrasya Tüneli'ne bisikletle girmişler ya. Efsane ya. Gidelim bakalım, uyaracağız. Adamın kimliğini falan alacağız. O Avrasya Tüneli'ne giren bisikletli ama önce kaçtı değil mi? Aynen. Önce kaçtı, onu sonra ekipler yakaladı. Sonra yakaladı onu ekipler. Şimdi şuradan doğru yoldan gidiyorum sanırım. Bu arada aynı ihbara mı gidiyoruz acaba ya? O daha önden gidiyor ama. O bayağı yardırdı gidiyor hocam. Yavaş kullan şu arabayı ya. İnsan hayatı var yani burada. Büyük ihtimalle aynı ihbara gidiyoruz ya. Da iki kişi neden iki ekip yollasınlar ki bir bisikletli yani alt üst. Anlarız şimdi. Ha, o ihbara değilmiş o. Hocam sen iyi misin? Kafayı mı yedin oğlum? Ne yapıyorsun sen ya? Ben nasıl durduracağım ki şimdi bunu? Dayı. Sağ mı <laughs> çektiğim ben ne diyeyim? Ana shift'e basınca benim karakter bağırıyor. Dur basayım azıcık. Bak işte. Abi shift'e basınca karakter anons yapıyor. Of. İşte bu aradığım şey. Sağa çek. Şimdi bunu durdur. Adamı o aksanla söylüyor. Çarpacağım diye de korkuyorum ya. Destek istesem destek çarpar diye korkuyorum. Bir tane isteyeyim ya.
Assistance needed on Del Perro Freeway in.
Çarptın değil mi? Yavaş yavaş. Ben adamı o kadar çarpmasınlar diye uğraştım. Yat yere, ellerin havada. Yat yere. Hocam sen onu tutukla, ben de şu bisikleti kenara çekeyim mi? Sen onu şey yapa koy.
Attention all units. Officers report we are code 4.
Bisikleti çektim abi ben de kenara.
No further units required.
Ha, güzel bisikletmiş aslında ya. Tamam. Şimdi bu arkadaşı almaları için
Citizens reporting vehicles racing in Puerto del Sol.
bir tane şey isteyeyim. Son bir ihbar hadi sizin için. İki araç yarışıyormuş. Hadi şu ihbara da bakalım. Sadece sizin için arkadaşlar. Son bir ihbar daha aldım. Çok uzakta bir ihbar.
Kıyamadım ya size. Harbi diyorum. Videolar kısa kısa diye şikayet ediyordunuz. Bu arada videoyu şu ana kadar hala izlemiş olan varsa aşağı yorumlara izledik yaz. Cidden yani varsa öyle biri helal olsun. <laughs> Harbi diyorum, helal olsun. Ya aşağı yorumlara yazsın, bu şu dediğin ana kadar izledik yaz. Bence izlemez abi. Bence kimse buraya kadar izlemez. Yani ben olsam izlemem. Aferin. Önüme gir, önüme gir öyle. Ben de çarpayım. Yani tamam, bu benim suçumdu. Kenardan. Sakin sakin. Bu arada Türkiye'de bu işi yapan birkaç YouTuber daha var. Yani lspdfr çeken birkaç YouTuber vardı daha doğrusu.
Attention, this is dispatch. We have 3 vehicles left in Puerto del Sol.
3 araç yarışıyormuş. Ben 3 aracı birden nasıl yakalayayım, bir de şöyle de bir şey var. Ama sanırım en iyi yapan bence biziz. Bence yani sizin görüşünüzü bilmiyorum. Buraya kadar izleyenler de onu bir yazarsa sevinirim.
Suspect 1 in a orange muscle car.
Orange Muscle. Şu geçtim de bu aracı da bir yıkatmak lazım ya. Baksana abi. Toz, toprak. İkinci ve üçüncü araçla ilgili herhangi bir detay yok. Şu üçüncü kaçıyor. Bu sefer bu arada ben kendimi tutuklayacağım. Şu. Ah. Kaçma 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 kaçma. Ateş edecektim de şey yaparlar falan diye. O değil de araç cidden çok kirlenmiş ya. Şehrin içinde de böyle kasmıyor da 60'tan aşağı düşüyor. Yani 60 FPS'ten aşağısını siz kasıyor sayıyorsunuz mu bilmiyorum da. Hocam, hocam. Dur ben anons yapayım sana. Yapamadım. Aman aman sürtmesin. Ben sana anons yapmak istiyorum. Nasıl yapacağım? Dayı yardırdın gidiyorsun. İlla da destek mi çağırayım, onu mu istiyorsun ya? Ne yapayım yani, çağırayım mı? Oho, senin duracağın yok.
Attention all units.
İki tane çağırdık.
Assistance needed in respond code 3.
Oo, çarpa çarpa yardır. Arkadaş destek de hazır mı bekliyor? Evet bak anons yap. Ya madem oraya çarpacağım, beni niye uğraştırıyorsun ya? Tamam abi. Bir tanesi yakalandı. Şimdi siz onu yakalayın. There are 3 driver, 0 passenger, still at large. Bir dakika, bir tanesi tutuklandı. Daha devamı var mı orada? Bir bölgeye geri gideyim bir bakayım da. Bir tanesini tutukladık. Aynen. İki tane daha sürücü var bulmamız gereken. Bu arada bayağı bir hız yaptım. Şu an bayağı bir hız yaptım. Mecbur. Hafif kaydırdım. Kaydıracağım arabayı. Kaydıramadım. Tamam değil mi? Bu önümüzde zaten. Of.
Adamlar korkudan var. Direkt benim geldiğimi görüp çekiyor gene. Şimdi diğer araç nerede acaba? Bilgisi falan var mı o aracın? Burada yarışan bir araç görünürde yok. Ya da ben görmüyorum. Var mı? Görünürde yok. Şurada var bir ama. Büyük ihtimal şu. Nereye gitti o? Aynen değil mi? Oymuş. Nerede o? Kaçıyor. Aha, öbürü de bu. Merkezcim.
Backup required
Şimdi merkez sen hangisine gideceksin? Sen şu kırmızılıya git.
Del Sol.
Ben bunu tutuklarım. Kendini sıkıştırdı zaten, aferin.
Copy that, dispatch. We'll find those animals.
Ellerin havada. Yere yat. Yat yere. Yat yere. Abi siz diğerine gidin abi. Diğerine gidin. Hemen şurada kelepçeyi takayım. Aynen aynen aynen. Diğerine gidin abi. Ya da gitmeyin. Hocam. Durun burada, bu adam birinizi alın. Binme araca ya da bin araca her neyse. Binme araca, istemiyorum seni, git buradan. Bizim şeyler alır onu. Ben diğerini şuradan yakalayayım. Kaçıyor. Ballallı. San Andreas'te de sevmezdim sizi. Hadi ne yapacaksın? Aa, evet mantıklı. <laughs> Adam şu an thug life yaptı. Tamam, bizim diğer adamı bir ekip aldı sanırım. Oğlum sen benim aracımı aşağı mı uçurmak istiyorsun? Sen ne istiyorsun? Çek kenara çek. Hocam sen manyak mısın? Aa sensin moron. Terbiyesiz herif. Pis herif. Sen de kaçmayı bırakır mısın? Aa sarhoş herhalde. Arkadaş burada da şeyle kovalamak. Ben bu aracı buraya soktum da çıkacak mı bu araç? Hayır hayır. Hayda. Dur. Hocam siz onu tutuklayın da ben aracın sirenini kapayım. Tutukladınız mı? Adam atladı mı aşağı? Adam atladı. <gasps> Yüzüyor. Sıkıyorum artık. Hayda. Tek attıydım ama. Olduğu yerde dur.
We've got a 1099 in
Destek istedim de. Adama sıkıyorum yani, adama sıktım baya.
Del Sol.
Aslında aracı bir soksam mı suya ya, baya çamur oldu.
We're in the area.
Welcome to Türkiye. Bu araçlar kaymıyor ya. Kaydıramıyoruz. Güvenlikçiyim. Hazır oradayken şey yapaydın ya. Tutukladılar mı? Ben onu 3 yerinden vurdum ama. Hala mı ya?
Oğlum kadınlar tutuklamış var ya. Harbi diyorum, o kadar kaç kişi koştuk başaramadık.
Resist. You're under arrest, asshole.
Tutuklusunuz falan dedi. Tamam. Sen de
We got it.
Attention all units, we are code 4.
hallettik. Sen ne ara bindin oğlum be sapık herif. Aracıma binmiş. Neyse arkadaşlar, o zaman ben videodan sonra şey yaparım. Götürürüm. Sen de gel bari. Kalk ayağa. Kalk ayağa.
This shit's fucked up.
Bin bin, sus. Çok konuşma. Geç aracın içine geç. Sana diyorum. Ho. Kardeş.
LSPD! Get your hands up!
Sen değil. Sen, o. Siz hayırdır? Ne iş? Ne iş? Ha? Ha? Ne iş? Taser'ım var bak benim. Dağılın. Dağıl. Dağıl. Ha, adam ol. Neyse iyi, tamam, onu diğer ekip aldı götürdü. Neyse. O zaman diğer videoya kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Önce ben şeye gideceğim. Hapishaneye. Sonra da aracı yıkatmaya gideceğim. Bir de farım patlamış, bir de onu yaptırayım.
Citizens report a prohibited radio broadcast in units respond code 2.
Diğer videoya kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.